Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte yirmi Stick War Legacy Challenge videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir tane elit birlik versus WRATHNAR yapacağız arkadaşlar. Bir tane elit birlikle WRATHNAR'ı kapıştıracağız. Zaten bu videoyu çekeceğim diye söylemiştim. Ve arkadaşlar videoyu videoda like abone olmayı unutmayın. Ee, bundan sonra arkadaşlar bugün e, günün ilk videosu arkadaşlar. Normalde bugün cuma ve ilk görev videosu gelirdi. Bugün challenge videosunu ilk atayım dedim arkadaşlar. Bir challenge'la bir güne başlayalım dedim. Ee, ama şöyle bir şey olacak. Ben perşembe akşamı çekiyorum şu an, bu perşembe akşamı çekiyorum ve e, videoyu yine sabah yayınlayacağım. İlk videonu yayınlayacağım. Bundan sonra da görev videosunu yayınlayacağım. Hani kafanız karışmasın arkadaşlar, bu videoyu bir gün önce akşam çekiyorum. Perşembe akşamı çekiyorum. Ee, Cuma sabahı görev videosunu çekeceğim ve atacağım direkt. Ee, bu videodan sonra. Sonra Plants versus. Zombies ikinin videosunda ondan sonra gelir üçüncü video olarak. Ee, dün de arkadaşlar zaten bir tane altın okçuyla WRATHNAR'ı kapıştırmıştık ve e, zaten e, böyle WRATHNAR almıştı arkadaşlar. Çok açık bir arayla. E, bir tane arkadaşımız da aynı, aynı zamanda yoğun bir isteğiyle yapmıştım. E, ya istemesine ben bir şey demiyorum da hani çok atar gider yaptığı için, yoksa hani zaten e, özür diledi, ben de affettim zaten. Özür diledikten, özür diledikten sonra benim affetmeyeceğim kişi yok yani, çok büyük bir hata yapmadığı sürece. Özür diledi, ben de affettim yani, önemli değil dedim. E çünkü hani hatanı, hatasını anladığında bir insan hani e, şey oldu hani e, belli bir hani düzenli düzgün bir insan oldu zaten belli olur arkadaşlar. E, işte de, de e, affettim. Ee, hani şey demedim zaten, challenge istemesine bir şey demedim de hani sırf şey yaptığı için hani niye belki şu kazanır belki bu kazanır ama önemli değil arkadaşlar. Neyse zaten ee, o konuyu kapattım. Ee, şimdi e, bugün arkadaşlar zaten elit birlikle e, WRATHNAR'ı yapacağız arkadaşlar. WRATHNAR'ın kapışmasını yapacağız. Ee, şimdi çılgında mı girsem, hard'da mı girsem, normalde mi girsem? Yani yani çılgına gireyim ya. Güç yükseltme puanlarımız işte biraz sıkıntı. Şöyle yapalım. Bunu iki tane verelim, tamam mı? Bak buna da iki tane verelim. Ee, bu bir tane hani ya bilmiyorum arkadaşlar, mod menünün son versiyonu varsa arkadaşlar, eğer sizde e, linki falan varsa e, yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Yani şey olarak yani belki WRATHNAR'ı çağırabildiğimiz mod menü vardı. Son sürüm Stick War Legacy son sürüm mod menüsü e, çıkmıştır ve belki WRATHNAR'ı da çağırabiliyoruzdur. E, eğer öyle bir şey varsa linkini bırakabilirsiniz arkadaşlar. E, bırakırsınız çok sevinirim. Şimdi Elit birlik mi e, WRATHNAR mı arkadaşlar? Yani hani şu askerleri de var gerçi de. Neyse. Şöyle ekran görüntüsü de almaya çalışacağım aynı şekilde. E, gelsinler abi. Daha da düzgün alabilirdim. Hatta yok, güzeldi. Ve arkadaşlar büyük savaş başladı. Bakalım kim alacak. Yani adamlarına rağmen alırsak çok iyi. Ki aldık bence. Aldık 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 ya. Ay işte elit birlik. Elit birlik beni burada da ee, şey yapmadı.
Üzmedi. Gerçekten helal olsun diyorum. Hatta bir tane bile adam ölmeden mi geçiyoruz? Vallahi bir tane adam ölmeden geçiyoruz ha. Vallahi helal olsun diyorum arkadaşlar. Bir tane elit birlik versus WRATHNAR'ı arkadaşlar arkadaşlar. Ee, iki kere bu arada arda arda arkadaşlar dedim. Ee, yendik. Gerçekten güzeldi arkadaşlar. Hatta var ya şu bile e, güzel yapmış ama okçular da ben biraz daha çekmek için biraz erken ekran görüntüsü aldım. Ee, gerçekten güzel bir challenge'tı arkadaşlar ve elit birlik alıyormuş arkadaşlar. Bir de yani son seviye değildi. Spartalı ve okçuların yükseltmesi, ona rağmen çılgın zorlukta aldılar. Helal olsun diyorum gerçekten. Bir de adamları vardı yani, hani adamlarına rağmen gerçekten alıyormuş arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kapışmaydı. Neyse arkadaşlar, o zaman unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.